Ben videoyu kapatmış gibi yapacağım. Sen de birden suratını asacak. Hadi gidelim ya falan böyle. Bıktım senin bu işlerinden falan diyeceğim.
Tamam.
O zaman <laughs> bir sonraki durağımızda görüş.
Kurgu değildir.
<laughs>
<laughs>
O zaman bir sonraki videomuz... Ya kocam ya. O zaman bir sonraki durağımızda görüşürüz. O zaman ben videoyu kapatayım. Çıkırt.
Hadi ya kalk gidelim karı. Bu ne böyle? Bıktım senin video işlerinden.
Ama beyim neden böyle yapıyorsun ki? Üzülüyorum.
Benim lafımın üstüne laf deme demedim mi sana?
Haklısın bey. O zaman ben kalkayım.
Kalk şu ibrikten suyu getir de ayaklarımı yıka.
Ama daha sabah yıkadım bey. <laughs>
<laughs> Olsun. Bu kadar zorbalayabiliyorum.
Peki. Peki. Çok mu yapmacık oldu?
Ne yapayım karıcığım, bu kadar elimden geliyor. Bu kadar zorbalayabiliyorum. <laughs>
<laughs> Ay hiç güleceğim yoktu ya. Kendim bile inanmadın değil mi?
Ona güldüm zaten.
Böyle yolda sohbet ediyorlar. Belki buraya bir
Doblo'yu ne yaptın?
Ne yapayım ben işte ya. Kaldı öyle. Merhaba.
Merhaba.
Şu an biz neredeyiz?
Biz şu an Bolu Gölcük Tabiat Parkı'ndayız.
Burası hakkında bize biraz bilgi verir misin?
Tabii ki de.
Biraz böyle enerjik bir bilgi akışı istiyoruz.
Bolu'nun Gölcük ilçesine bağlı Gölcük Tabiat Parkı'ndayız. Burası Bolu'ya yaklaşık 13 kilometre uzaklıkta. Güzel bir set gölü.
Yolları nasıl peki? Gelmek isterseler insanlar.
13 kilometre olduğuna bakmayın, yol yaklaşık Bolu merkezden 25-30 dakika arası sürüyor. Yollar biraz dolambaçlı.
Yüksek sezonla gelirseniz çok kalabalık bu arada.
Burayı nasıl tavsiye ederiz? Sonbahar ve kış aylarında gerçekten kartpostallık güzel görüntüleri var. Şu anda hafta sonu ailesiyle gelip gezebileceğiniz, görebileceğiniz güzel bir yer. Yapay set gölü olmasına rağmen içinde çok güzel nilüferler var. Kenarlarında kuş sesleri. Yürüyüş yolu var, yaklaşık 1.3 kilometreydi yanlış hatırlamıyorsam.
Güzel aileyle vakit geçirebilecek, isterseniz bisikletle gezebileceğiniz, isterseniz yürüyüş yapabileceğiniz, isterseniz balık tutanları da gördüm ama balık tutabileni görmedim.
Evet.
Ama millet oltasıyla geldiğine göre evet, vakit öldürebilirsiniz.
Vakit geçirmek isterseniz, <laughs> olta izlemek isterseniz gelebilirsiniz.
Gerçekten etrafı çok güzel çam ağaçlarıyla da dolu. Çam ormanlığın içerisinde zaten.
Evet. Asıl buranın simge yapısı devlet konutu muydu? Devlet konağı diye geçiyor.
Devlet,
Böyle bir tane gölün ortasında. <laughs>
onu da zaten videodan, drone ya da fotoğraflardan görürsünüz. Şey harici giremiyor tabii ki. Görevli harici.
Evet.
Bakılık yani, satılık değil.
Yani bahçesine falan girilmiyor. Buraya gelince insan şöyle düşünüyor. Ha, burada çok güzel kamp yapılır.
Ama maalesef kamp yapmak ve piknik, yani ateş, mangal yakmak yasak.
Ama <laughs> evet, Milli Park grubuna girdiği için kamp yapmak yasak.
Için yasaklanmış ama gerçekten çok güzel kamp yapılacak yer. Çok güzel kamp yapılır aslında burada.
Evet. Her yerde kurbağa var bu arada. Gece bol bol kurbağa sesli bir kamp olabilir.
Tabii. Bırak bırak.
Bırak bırak. Bir daha alalım.
Bırak bırak.
Teşekkür ederim. <laughs>
Bir de bu mikrofonu alalım. Bırak bırak.
Şimdi Ramazan çok acıktığı için birazcık enerjisi düşük. Fark etmişsinizdir.
Yok. Ben hep böyleyim.
Yo, hep böyle değil. Normalde çok kuduruk bir yapısı var.
<laughs> Buraları keselim. <laughs>
<laughs> Buraları bence en başa koyayım videonu.
Şey, spoiler, kuduruk Ramazan. <laughs> Gölcük'te bir kuduruk var.
<laughs> Ne?
<laughs>
Güzel bir başlık oldu. Benim içime sindi şans. <laughs> Gölcük'te kudurduk yazacağım.
Yani burası hakkında başka ne söylenebilir?
Buraya gelince insan dinginleşiyor birazcık. Böyle doğa sizi gerçekten dinlendiriyor.
Evet, Sena yolda çok canı sıkkındı. Buraya geldi, dinginleşti. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar, canım sıkkındı, hala sıkkın çünkü can sıkıklığım yanımda. <laughs> Can sıkıklığımdan ayrılamadığı için.
Arkadaşlar biz stres atmaya geldik ama stres de yanımızda.
<laughs> Stres de bizimle.
<laughs> Yanımızda geldi.
<laughs> Takılmış peşime, ne yapayım?
Sena henüz araba kullanmadığı için.
Yok.
Videomuzun Gölcük kısmına ayırdığımız tarafı sona eriyor.
Teşekkürler.
Aslında videomuzu Gölcük'e ayırdığımız kısmı yine aynı cümleyi yine mantıksız şekilde kurdum.
<laughs> Çok boş yaptın kocam.
Evet.
Ne kadar inanarak boş yapıyor görüyorsunuz değil mi?
Alperen,
Alperen boş mu yapıyor? Sen ne demek istedin şu anda?
o da hani videoda bir yer öyle ya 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 oldu ya.
He. Bu arada kardeş kanalımızı da açıklamaya ekleyeceğiz. Abone olup beğenirseniz, bildirimlerinizi açarsanız seviniriz.
Bence bizden daha başarılılar.
Ben de çok beğendim.
Ben daha çok beğendim. <laughs> Bizden daha iyiler.
<laughs> Ben de.
<laughs> Alperen. <laughs> Sen de Özge desene.
Ama üzüldüm şu anda kocam. He, Özge. <laughs>
<laughs> Özge yerine olsam küserim. <laughs> Hiç içten demedi.
Ya ben... <laughs> Ay ben konsepti anlayamadım o yüzden.
<laughs>
Yetişemedim sana. Ne?
Peki.
Neyse öyle. Bye.
İyi. Gene gelin.
Ama hep gelin.
Bolu merkeze 13 kilometre uzaklıkta. 4 mevsim başka güzelliğe bürünen.
Bunlar benim cümlelerimdi.
Ne oldu? Kıskandın mı köpek?
Aşkım baştan yapalım. Merhaba.
Merhaba. Arı geldi. <laughs> Arı gitti. Merhaba.
Niye geldiğini biliyorsun değil mi Arının?
Hayır.
Çiçekimsin desene be adam.
<laughs> Söyle çabuk.
Tamam hadi.
Söyle.
1, 2, 3. Merhaba.
Merhaba. Çok ruhsuz söyledik.
Ya güzeldi.
Ben ruhsuz söyledim.